Herkese merhaba. Bir yılı daha geride bırakıyoruz ki bugün otuz Aralık iki bin yirmi iki, yani iki bin yirmi üçe son iki. Bu yılda aslında aklınızda olan, hedefiniz olan bazı, e, ulaşmanız gereken hayalleriniz vardı. Belki bazıları buna ulaştı, belki bazıları buna ulaşamadı. Ulaşabilenler belki elinde imkanlar vardı ya da belki şansları yaver gitti ya da ya da ya da ya da çok planlı programlı hareket ettikleri için hedeflerine ulaşabildiler. Peki ulaşamayanlar birçok mücbir sebep sayabilirler. Birçok engel çıkmış olabilir karşılarına. Bunun için aslında ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Sizin belki de eksikliğiniz şu. Ben tam olarak bilmiyorum nasıl hareket ettiğinizi. Tamamıyla afaki konuşuyorum şu an itibariyle. Bir hedefiniz vardı ama bu hedefe ulaşmak için hedefinizi ilk başta yazmadınız. Belli bir yere yazmadınız. Ve o hedefinize ulaşmak için her gün çaba sarf ettiğinizi o notun altına düşmediniz. Bugün ben şu hedefime ulaşmak için yıl sonuna kadar şu olmayı düşünüyorum dediğinizde o olmayı istediğiniz şeye, o hedefinize ulaşmak için yaptığınız şeyleri gün gün ya da işte iki günde bir duruma göre nasıl hareket ediyorsanız onu yazmadığınız için belki de olamadı. Şimdi size tavsiyem şu. Gidin işte üç harfli marketlerde de mevcut ama yani gidin bir kırtasiyeden ya da bir ucuzluk pazarından bir iki bin yirmi üç ajandası alın. Bu iki bin yirmi üç ajandasının ilk sayfasına bir Ocak'tan önceki sayfaya e, ya da işte oraya bir beyaz kağıt ya da işte onun ilk kapağın arkasındaki düz boş kağıda şunu yazın. Benim yıl sonuna kadarki hedefim şu. Ben şunu yapmak istiyorum, şu sahibi olmak istiyorum ya da şunu almak istiyorum diye yazın. Ondan sonra bir Ocak itibariyle başlayın. Ben bugün aslında <clears throat> hedefime ulaşmak için şu girişimde bulundum ya da şu planlamayı yaptım diye notunu alın. Bunları ilk hedefinizi kırmızı kalemle yazın. Ondan sonraki her günde ya da gün aşırı artık nasıl planlama yapacaksanız bunları öncelikle kırmızı kalemle yazın ki kırmızı sizin zihninizde buna odaklanmayı sağlayacaktır. Geri kalan günlük işlerinizi de not alabilirsiniz. Netice itibariyle bir ajanda bu. Ama onları isterseniz, daha doğrusu şöyle yapın. Mavi kalemle ya da işte kurşun kalemle, siyah kalemle nasıl isterseniz öyle bir tükenmez kalemle yazabilirsiniz. Ekonomik olması açısından söylüyorum bunu. Ama esas hedefinizi kırmızıyla başa yazın. Ondan sonra diğer günlük yaptıklarınızı ya da not almak istediğiniz şeyleri de diğer siyah ya da mavi kalemle ya da kurşun kalemle yazmaya devam edin. Ve göreceksiniz ki belli bir süre sonra önünüze mücbir sebepler, engeller çıkmış olsa dahi bunları aşmak için, ben hedefime ulaşmak için acaba hangi yolları deneyebilirim diye onları da not almaya başlayacaksınız. Ve sonuç itibariyle bir hedefe Telefon geldiği için e, video kesildi ama buradan ekleyip devam ediyorum. Şunu söyleyeyim ve sonuç itibariyle e, tam konuşurken nerede kalmışız arkadaş, nasıl da kesilmiş yani. Şimdi o sonucu bağlayacağım şu an itibariyle. Şöyle söyleyeyim. Sonuç itibariyle siz o hedeflerinize ulaşmak için karşınıza çıkan mücbir sebepleri de nasıl aşmanız gerektiğini not almaya başladığınızda aslında siz biraz daha böyle beyin olarak gelişmiş olacaksınız. Biraz daha kıvrak düşünceye ya da biraz daha zihninizi yorarcasına farklı yollar, farklı yöntemler, farklı yönler bulmaya kendinizi adapte etmiş olacaksınız. Beyin aktiviteniz biraz daha artmış olacak. Bu doğrultuda daha farklı düşünmeye başladığınız için motivasyonunuz da artmış olacak ve hedefinize ulaşmaya daha da yaklaşmış olacaksınız ve göreceksiniz ki iki bin yirmi üç yılının sonuna doğru aslında hedefiniz neyse ona ulaşmış olacaksınız. Bu videoda da sona geldik. Eğer e, hoşunuza gittiyse, bu size mantıklı geldiyse beğenmeyi unutmayın diyelim. Kendinize iyi bakın. iki bin yirmi üç yılınız güzel geçsin diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.